Bazı kapılar insanın içine kapanır. Romanın merkez sorusu birine iyilik etmek onu anlamak mıdır? Yoksa onu açmaya çalışmak mı? Ve iyilik sandığımız gerçekten iyilik midir? Magda ve Emerance güç savaşının iki tarafı. Roman karşımıza hiç açılmaması gereken kırkıncı odanın kapısı motifiyle çıkar. Kapı, güç, mahremiyet, sadakat ve vicdan eşiklerinin bulunduğu noktadadır. Emerance hem koruyucu hem tehditkar, hem abjekt hem büyüleyicidir. Sert, yoksul, onurlu, merhametli, buyurgan, kural koyucudur. Emerance'in ahlakı ile Magda'nın etik sezgileri arasında bir fark vardır. Emerance iyilik yapar ama açıklamaz. Çünkü açıklamak gücü devretmektir. Emerance eylem insanıdır. Sokakları süpürenler ve süpürtenler ayrımında ilk sınıfta yer alır. Magda yazardır. Onun için yazmak var olmaktır. Emerance de başta onun için bir yazı malzemesidir. Fakat zaman içinde sadakat sınavı haline gelir. Magda kapıyı zorla açmakla suçlu mudur? Birine zarar vererek iyilik, zarar vererek iyilik yapılabilir mi? Onun sınırları ihlal edilerek o hiç istemeden yapılan yardım, yardım mıdır? Ve tüm yaşananlara rağmen yardım alan affedemez mi? Roman bu soruların çelişkileriyle ilerler. Bireyin iç dünyası ve toplumsal yapının gerilimleriyle sürer. Emerance, antik tragedya kadınlarının Sibilla, Medea, Hekate, hatta Antigon'un modern karşılığıdır denilebilir. Kendi kurallarına göre yaşayan, patriarkal dilin dışında kalan ama onunla çatışan bir kadın değil, kendi sessizliğini seçen bir figürdür. Ve bu figür, bu sessizliğinin içerisinde
Tıpkı Medusa gibi çevresindeki herkesi bakışlarıyla,
sözleriyle felç eder, dondurur. Ve tıpkı e, Hades gibi, Hades'in Kerberos'a söz geçirmesi gibi o da yazarın köpeği Viola'ya söz geçiren tek kişidir.
Öte yandan biz Emerence'i birçok düşünürle de açıklayabiliriz. Mesela Julia Kristeva'nın ambivalans ve içimizdeki yabancı e, terimleriyle açıklayabiliriz. Neden? Çünkü sevgi ve nefreti aynı anda sunar. Çekme ve itme ikiliğini aynı anda sunar. İyilik yaparken bile buyurgandır. Sahibinin, e, efendisinin e, e, hizmetini görürken bile buyurgan bir tavrı vardır onun. Öte yandan Lacan ve büyük öteki e, arzu terimleriyle açıklayabiliriz. Emerance e, anlatıcının yani Magda'nın üzerinde belirleyicidir, dominant olandır ve anlatıcı e, onun ilgisini kazanmak, onun onayını e, almak ister sürekli olarak. Bir başka düşünür olarak Jung'dan bahsedebiliriz. Jung'un Terrible Mother yani korkunç anne, koruyan ve aynı zamanda yok eden anne. Hem destekçidir hem de tehditkardır. Bu sebeple Jung'u e, onda Jung çözümlemesi yapabiliriz. E, bir başka önemli e, şey Val Plumwood'dur. Onun ekofeminizminden bahsedebiliriz ve bakım ontolojisinden bahsedebiliriz. Emerance eylemcidir, evet, e, ve ama bu eylemlerini yaparak zaten var olur. E, sahibine, e, efendisine e, sürekli olarak hizmet ederek var olmaktadır. E, hayvanlara aynı şekilde hizmet ederek, merhamet ederek var olmaktadır. E, bu sebeple ekofeminizmle de açıklayabiliriz. Fakat bir yandan da e, kurnaz bir tarafı da vardır, Makyavelcidir. Patriarkal düzeni onaylar. Evin e, erkeği için e, efendi diye bahseder. Evin efendisi der sürekli olarak yazarın eşine. E, onu onaylar gibi görünür. Fakat özde e, kendi kendisine kaldığında egemendir. E, asla kimsenin ona hükmedebildiği de yoktur. Bütün mahalle e, kendisine büyük bir saygı duymaktadır. Hem korkarlar hem de ondan saygı duyarlar. Yaptığı işi çok iyi yapar. Arkasında hiçbir iz bırakmaz. O sebeple ona bir saygı duyulur. E, dakiktir. Her zaman ne yapması gerekiyorsa onu yapar. Ama aynı zamanda o buyurgan tavrından dolayı Emerence'den bütün mahalle çekinmektedir. Tabii bütün bunlar bize e, bir güç romanı olduğunu da söylüyor e, bu romanın. O zaman e, biz e, felsefecilerden bahsedeceksek en başta tabii e, Hegel'den bahsetmeliyiz. Buradaki köle efendi ilişkisi tersine dönmüş durumdadır. E, bu köle efendi diyalektiği e, ters yüz edilmiş durumdadır. Burada e, her ne kadar Emerance hizmetçi olan olsa da e, efendi olan Emerence'tir bu dominantlığıyla hakikaten. E, madem güç dedik, o zaman Nietzsche'den de bahsetmemiz gerekir. Nietzsche'nin güç istencinden bahsetmemiz gerekir. Emerence'in sevgisi saf bir sevgi değil.
E, güce odaklı bir sevgidir. E, anlatıcı da öyledir. Fakat e, bütün roman boyunca biz görürüz ki hakikaten de Emerance daha çok baskındır. E, o az önce söylediğimiz gibi Sibilla figürü e, önemli. Sibilla figürü genellikle kehaneti taşıyan ama işte bunu şifreli, dolaylı ve çoğu zaman da sessizce ifade eden dişil bir arketip olarak çıkıyor karşımıza. Emerance de tam böyle e, bilgiye sahip, e, çünkü her şeyi yöneten, her şey onun tahakkümünde e, bir insan, e, bilgiye sahip bir insan ama bu bilgiyi doğrudan söylemez, davranış, davranışlarıyla ve e, kapı metaforuyla saklar. Emerence'in kendine ait bir dünyası vardır. Emerance dışarıda e, bütün bu söylediğimiz özelliklere sahip kişidir. Fakat evinin içini herkese açmaz. Evinin belli bölümlerini açar. İşte giriş bölümü ve mutfak bölümü, orada istediği zaman e, arkadaşlarını ağırlar. Ama arka tarafta gizli bir odası vardır. Oraya kimse girmez. Oraya, orada kedileri vardır. Kedilerine bakmaktadır. Daha önce bir kedisi varken komşuları tarafından bu kedisi öldürüldüğü için e, bu kedilerden kimsenin haberi yoktur. Gizlice bakmaktadır ve ayrıca o odada, bu kırkıncı odada e, daha önce çalıştığı kişilerden, e, ki biz buradan işte Nazi Almanyası'nın izlerini falan da görüyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nın sıkıntılarını insanların üzerinde ne gibi e, baskılar yarattığını da görüyoruz. E, o, o insanlardan gelen bir takım kıymetli eşyalar da vardır. Fakat bu odayı kimseye açmaz Emerance. E, dolayısıyla güç daima Emerence'in elindedir. O kehaneti açıkça dillendirmez, davranışları ve özellikle bakışlarıyla insanlarla anlaşır. Hatta onları felç eder, adeta dondurur. Sibilla'daki, işte Medusa'daki e, mitolojik arketipi biz burada görmüş oluyoruz. Madem felsefecilerden devam edelim, Simone de Beauvoir e, ve Adorno'dan da bahsetmek lazım. E, Simone de Beauvoir'ın öteki kadın, e, kadının öteki oluşu, iktidar ilişkilerine bağlı oluşu. E, burada gerçek öteki kim? Biz bunu romanda e, sık sık düşünürüz. E, ters dönmüş o köle efendi ilişkisiyle de bağlayarak acaba e, kim kimin ötekisi? Belki yazar e, Emerence'in aslında e, eğitimli hali, Emerance yazarın ilkel hali. Birbirlerini bir şekilde e, ayna tutan iki karakter bunlar, zıt karakterler gibi olsa da birisi teori, birisi pratik, birisi eğitimli, birisi eğitimsiz, birisi şehrin e, düzenine uymuş durumda, e, ne diyelim simgesel düzene uymuş durumda, birisi semiotik düzene uymuş durumda e, de, diyebiliriz. Adorno'dan bahsedeceksek eğer, Sevgi ve hakikat üzerinde şöyle düşünebiliriz. Adorno der ki sevgi ötekini tanımakla mümkündür. Ee, ama bunlar birbirlerini tam olarak tanıyamazlar. Daha çok bir güç savaşına döner iş, iş ve birbirlerini tam olarak tanıyamazlar. Yani bir çelişki söz konusudur. Zaten insan Adorno da bunu der. Birilerinin başka birilerini tanımasının mümkün olamayacağını söyler. Bu da çelişkiyi doğurur. Ee, bizim kişilerimizde, anlatıcılarımızda da biz zaten bunu hissederiz. Ee, an, güvenilmez anlatıcı ve güvenilmez olan Emerence'i hissederiz kişilerimizde. Adorno, Aydınlanmanın Diyalektiği adlı eserinde bu e, şeyden, çelişkilerden bahseder. Negatif diyalektik kavramı. E, çelişkileri çözmektense onları görünür kılmaktan bahseder. O tez, antitez, senteze inanmaz. E, gerçek çelişkilidir der. E, dolayısıyla bizim romanımız da hakikaten de buna uygun. Gerçek sanat çatışmadan doğar, rahatsızlıktan doğar, çözümsüzlüktedir der. E, sanat acıyı dile getirmelidir ve o zaman varlığını hak eder der. E, bu anlamda baktığımızda e, romandaki e, güvenilmez anlatıcı ve güvenilmez karakter Emerance e, hakikaten Adorno'yla da açıklanabilir. Çünkü e, hakiki düşünce Adorno'ya göre çelişkileri yok saymaz. E, onlarla yaşar hakiki düşünce. Gerçeklik çelişkilidir ve e, bölünmüştür günümüz dünyasında, modern ve postmodern dünyada gerçeklik böyledir. E, madem gerçeklik böyledir, o zaman anlatı da böyle olmalıdır der. Biz zaten bu sebeple e, tekinsiz, e, kendinden şüphe eden yirminci yüzyıl anlatıcısıyla karşı karşıyayız. Modern eserlerde ve postmodern eserlerde biz kim bunlar? Kafka'da, Beckett'ta, Coetzee'de, e, Agatha Christoph'ta, Sebald'da, Perec'te, Tokarczuk'ta, e, bunlarda biz hep e, bunu görüyoruz. Bu romanda da aynı şekilde e, çelişkili gerçekle karşı karşıyayız. Buna bağlı olarak zaman ve mekanda da aynı çelişkileri, parçalanmışlıkları görürüz. Romanın yapısı e, bu sebeple eksik, belirsiz olabilir. E, anlatıcı güvenilmez olduğu gibi. Çünkü dünya bozuktur, anlatı da bozuk olmalıdır ve çözüm yoktur. Peki ne vardır çözümün yerine? Yankı vardır. Tıpkı bu romanda olduğu gibi. O sebeple de atlamalar, sıçramalar zamanda ve mekanda da elbette olacaktır. Burada da durum bu. Ee, Adorno'nun bahsettiği gibi acı e, bütünlükle değil, boşlukla anlatılır. Yani biz niçin inatla e, Magda'nın Emerence'in onayını almak durumunda olduğunu bilmiyoruz. Bir takım e, felsefecilerden faydalanarak, psik-, e, psikiyatrist, psikiyatristlerden faydalanarak e, çözümler yapmak durumundayız. E, aynı şekilde Emerence'in niçin inatla e, bu kadar sert ve bu kadar bakım meraklısı olduğu konusuna da e, bir net cevap veremiyoruz. Bu ikircikli durumu aslında en baştan beri, e, tarihin en başından beri belki de açıklamak lazım. Ta Aristo'dan beri. E, Aristo Sofokles'i e, kahramanları olması gerektiği gibi anlattığı için över. İdealize ettiği için, olması gerektiği için gibi olduğu için. Ama e, Euripides'i kahramanları olduğu gibi anlattığı için yerer. Euripides bu anlamda aslında birçok eleştirmen için edebiyatın temelidir. Çünkü tekinsizlik, çelişki, yabancılaşma aslında ta Euripides'le başlar diyebiliriz. Emerence'de baktığımızda bir trajedi kahramanı değil. Her ne kadar romanın yapısında bize bu Aenas'ı veriyormuş gibi olsa da yazar, oradan faydalanmış gibi olsa da bu bir trajedi değil. Ve Emerance de bir trajedi kahramanı değil. Çünkü o ne yücedir ne de kınanacak biridir esasen baktığımızda. E, Emer, buradan e, şuraya da geçip Emerence'in ikircikliği durumundan bahsedebiliriz. E, sanata bakışı Emerence'in, özellikle de tiyatro, sinema gibi ritmik sanatlara bakışı ilginç. Sanat, e, sanat bir yansıtma mıdır? Sanat nedir? E, sanat anlama, alımlama mıdır? E, bu konu hakkında okuru düşündürtmüş. E, ve Emerance e, çok rahatsız oluyor e, tiyatro, sinema gibi sanatlardan. Bunların bir taklit olduğunu, bunun bir sahtecilik olduğunu, e, asla o işte bir yaprağın kıpırdamasının bile gerçekte olduğu gibi verilemeyeceğini e, söylüyor. E, bu bir sahteciliktir diye düşünüyor. E, fakat öte yandan baktığımızda e, aslında Emerence'in de kendisi e, bu sahtecilik oyununun içerisinde. Çünkü onun kapılı, kapalı kapı ardında kim ne yaptığını bilmiyor. Emerence'in kendine ait özel bir dünyası var ve mahalledeki en yakın arkadaşları bile bunu bilmiyorlar. Bu sebeple e, kendilik meselesi Emerence'de de çelişkili. Bu genel olarak insanın kendiliği meselesi de e, bir kurmaca. Yani tekinsiz. E, hem hakikati ister hem kendi hakikatini saklar. Genel olarak insan yapısında var olan şey bu. Emerence'de de biz bunu net bir şekilde görüyoruz.
Yazar ve e, Emerence'in ilişkisine baktığımızda yazarın e, bir, bir karakter gibi karşımıza çıktığını, fakat e, Emerence'in bir editör gibi davrandığını görüyoruz aslında. E, yani editör ne yapar? Keser, biçer, çıkarır, ekler, gizler, düzeltir. E, Emerance de roman boyunca içeride ve dışarıda yaptığı hareketleri düşünecek olursak bir editör gibi davranıyor diyebiliriz. Ve bu editör hayattan birilerini ya da bir şeyleri çok kolay çıkarabilen bir editör. Ee, öyle ki arkadaşı Paulette intihar etmek istediğinde e, onunla konuşur ve onun intiharını adeta onaylar. E, intihar ettiği sırada üzerine ne giyeceğine beraber karar verirler. Ve onun intiharından sonra da gayet rahat görünmektedir. Daha sonra biz görürüz onun üzüldüğünü, itiraf eder bunu. Fakat aynı şekilde e, köpeğin ölümünden bahsederken de çok rahat bir şekilde bahsedebilir. Adeta bu ölüm meselesine e, teslimdir. Teslim olmuştur. Der ki zamanı geleni geciktirmemeyi öğrenin. Çünkü ona yaşamın yerine geçebilecek başka hiçbir şey veremezsiniz. Sayfa doksan beşte söyler bunu. Bu onun genel olarak hayata bakış tarzı. kırkıncı odasında da e, yerleştirdiği eşyaları daha sonradan görürüz. Bu eşyalar aslında zamana tanık olan birer nesnedir. Odaya girdikten sonra e, dokundukları e, her eşya tuz buz olur, küle döner. E, bir tek saat ayakta kalır, sağlam kalır. E, bu da tabii zamanla ilgili bir motif. E, her şeyin gelip geçici oluşu, zamanın sürekli akışı, zamanın her şeyi öğütüyor olması. E, peki bu e, öğüten zamana karşı e, Magda'nın çözümü nedir? Magda, Helen Cixous'un ekritür feminizminde olduğu gibi yazmayı bedensel, duygusal bir akış olarak görmektedir. E, ona göre yazı bedenden taşar, emek ister e, ve kalıcılığı sağlayan şey yazıdır e, Magda'ya göre. E, sonda e, eşi e, Magda sürekli bir suçluluk duygusu içerisindedir. Acaba e, ben onu yazarak ona ihanet mi ediyorum, edeceğim diye. Fakat şöyle de bir fikri vardır. Onun hakkında yazmak ihanet mi olur? E, ama e, yazmazsam tamamen yok olacak. Bu da başka türlü bir ihanet. Ne yapması gerektiği konusunda hep bir çelişki içerisindedir. E, eşi sonda ona şöyle bir şey söyler. Magda'nın, e, Emerence'in yerine alınacak olan kişi için der ki, eser yaratmanın eşsiz bir iş olduğunu Emerence'e öğrettin ya, Halefinden neden çekiniyorsun? O da öğrenecektir. Sanki romanın bütün amacı e, bu cümleye sıkıştırılmış gibi. Nedir o cümle? Kalıcı olan yazıdır. Emerence'in bütün dominantlığına rağmen, eylem insanı olmuş olmasına rağmen geriye kalan sadece yazı olacaktır. Evet, bazı kapılar açıldığında içeri giren hayat değil artık geri dönülmez bir bilgidir bazen ve çıplak hakikat her zaman herkese iyi gelmeyebilir. Edebiyatın Kapıları dizisinin ikinci bölümünde Emerence'in kapısından geçtik hep beraber kırarak. Bundan sonraki kapı bakalım kimin kapısı olacak? Ben Aykar Sönmez. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka kapıda buluşmak dileğiyle.